Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Romantik ikilimiz Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinin özel ve muhteşem bir video klibini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en uyumlu görüntülerini, en özel karelerini bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.